Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Bugünkü dersimizde Kur'an-ı Kerim'i açıyoruz. beş yüz altmış birinci sayfa. Burada Mülk Suresi. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam şöyle buyurur. Mülk Suresi kabir azabına mani olan bir suredir. Azaptan da kurtarıcıdır. Kim her akşam yatanda Mülk Suresini okursa, değerli kardeşlerim. Bismillahirrahmanirrahim. En başından başlıyoruz. T harfiyle başlıyor. Üstünü var. T, Ba, R, Kel. Şedde var. İki defa okuyoruz şeddeyi. Kel, L, Hi. Ama hiç acele yapmıyoruz. Ağır ağır, tane tane okuyalım. Bi, Ye, Di, Hil. Cezim var. Bağladık. Mülkü, ve, hü, ve, a, la, kül, li, şey. Cezim var yerin üzerinde. İn iki esre, kadir, el, le, zi, ha, le, gal, mev, te, vel, he, ya, te, li, yeb, lu, ve, küm, ey, yu, küm, eh, se, nu, a, me, la. T durağı var. Burada yukarı doğru bir elif uzatıp durulur. Ve, hü, vel, a, zi, zül, gafur. Burası durak. Nefesimizi alıyoruz.
El, le, zi, h, le, ga, seb, a, se, ma, va, tin. İki esre, di, ba, ga, ma, te, ra, fi, hal, gir, şedde var. Bağladık kafı esreyle. Gir, reh, ma, ni, min, te, fa, vüt. Bağladık, durduk. Fer, ci, il, be, sa, ra, hel, te, ra, min, fu, dur, süm, mer, ci, il. Cezim hangi harfin üzerindeyse o harf bir defa okunur. Cezimli harf her zaman hareketsiz olur. B, S, R, Ker, R, Tey, Ni, Yen, Ga, Lib, İ, Ley, Kel, B, Sa, Ru, Ha, Si, En, Ve, Hü, ve H, Sir. Bu kadar kolay değerli kardeşlerim. Rabbim Kur'an okuyan kardeşlerimize zihin açıklığı nasip eylesin. Cennette Efendimiz'e hep beraber komşu eylesin. Amin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.